Merhabalar. Şimdi size şöyle bir soru sorayım. Havaalanlarımız var. İnanılmaz güzel yollar var. Ondan sonra hızlı trenler var. Deniz otobüsleri var. Biraz daha abartalım. Otel konforunda nelerimiz var? Hastanelerimiz var. Vatandaş bunları kullanabiliyor mu?
Bir tanesini kullanamam.
Niçin?
Çünkü doktorumuz yok. Doktorlarımız sayın bizim Cumhurbaşkanımız giderse gitsin de, doğru mu? Gönderdi ama bizim doktorlarımız ne yaptı? Hep Avrupa ülkelerine etti. Avrupa'da adam 5 sene çalışsam geleceğinin, gideceğinin, çocuğunun, çoluğunun istikbalini kurtarma için pat Avrupa'ya gitti.
Yollar, deniz otobüsleri, hızlı trenler, bunları da kullanamıyor mu vatandaş?
Evet, onları da kullanır.
Niye kullanamıyor? Parası olmadığı için.
Mehmet Şimşek her dakika ne yaptığını o da bilmiyor. Her dakika zam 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 zam. Vatandaş kullan.
Bir de vergiler.
Vergileri zaten hesap yapma. Benim arkadaşım Almanya'dan geldi. 150 liraya geldi. Giderken 3000 liraya gideceğim işte. Bu
Almanya'dan 150 liraya veya 150 euroya bilet alıyor. Türkiye'den Almanya'ya 30 bin liraya gidiyor. Onu mu demek istiyorsun?
aynen. Bu nasıl olacak?
3000 liraya bilet yok çünkü.
Bir de o vatandaş gelir mi Almanya'dan? Gelmez. Bunun sorumlusu kim? Beni kim idare ediyorsa bütün sorumlusu, özellikle Mehmet Şimşek Beyefendinin bütün sorumlusudur.
Niye?
Allah
Tasarruf. Tasarruf. Seçimden önce niye AK Parti iktidarı tasarrufu düşünemedi de 31 Mart bittikten sonra, yani seçim yenilgisinden sonra bu tasarrufları ortaya böyle adeta mantar gibi fışkırmaya başladı?
ya kardeşim, bana 10 bin lira emekli maaşı veriyor. İyi güzel. Ya 10 bin lirayla ben ne tasarruf yapayım Allah aşkına ya. Ya önce bir kere kendileri o 300-500 senesi konvoyla arabalardan bir tasarruf yapsınlar. Ben 10 bin liranın nesinden tasarruf yapayım? Önce o 300-500 senesi arabalardan onlar bir tasarruf yapacak. O sarayın ışıklarını kapatacak. Vatandaş şundan sonra tasarruf yapacak.
Sadece o değil. Mesela ben de başka bir şey daha hatırlatayım.
Her
Büyük holdinglerden vergi indirimi yapılıyormuş. Onlara efendime söyleyeyim bir takım kıyaklar yapılıyormuş.
bak sen engelliysen senden her konuda vergi alıyor. Benim torunum var, emlak vergisi alıyor. 200 metrekare evi olan adamdan emlak vergisi almıyor. Belediyelerimiz 2 milyon 2 bin liraya araba alan adam 1000 lirasını vergiden mahvediyor. Ama engelli bir taşınmaz mal alırsa ondan tapu alım satımını kuruşu kuruşunu alıyor.
Şimdi sen gün görmüş adamsın abi. Bu yeni vergi yağmuruyla ilgili yani biz nefes alamayacak mıyız? Ne olacak böyle?
Nefes alamayacak, her geçen dakika kötü ediyor.
Ama bunu Mehmet Bey Şimşek Efendi çok akıllı davranacak. Bu vergiyi tak indirecek, hareket canlanacak. Yoksa böyle bu vergiyle milleti böyle sıkmayla bir yere kadar gitmez. Milletin bu ve her kuruş vergi garibanın sofrasından bir dilim ekmek çalmaktır. Bunu eğer sen vergiyi düzenleyeceksen git holdinglerden düzenle.
O zaman şöyle söyleyeyim. Garibanın sofrasından bir dilim ekmeği kim, hangi iktidar çalıyor?
Beni idare eden kimse?
O iktidarın başında kim var?
Benim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Onu da yönlendiren kim? Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek bunları derhal düzeltmesi gerekli. Garibanın
Hazreti Ömer'in adaleti vardı. Böyle Hazreti Ömer adaleti olur mu ya?
bize adalet yok.
Ben anlamadım. Erdoğan'dan habersiz mi yapıyor bunları? Erdoğan hiçbir kabahati yok.
Erdoğan habersiz kimsecik bir şeycik yapamaz. Erdoğan talimat veriyor. Mehmet Şimşek de hareket ediyor.
Sen Mehmet Şimşek'i suçluyorsun.
Ondan kaynaklanıyor. O da diyebilir ki kardeşim vatandaş çok sıkıyor diyebilir değil mi? Ama Mehmet Şimşek gelsin gitsin. Ya adam 5 sefer gelmiş gitmiş, 3 sefer gelmiş gitmiş. Allah aşkına iyi bir şey olsa ben Mehmet Şimşek'in peşine niye gitmem? Cumhurbaşkanının ben peşine niye gitmem? Ben 10 bin lira emekli maaşı. Ya ben nereye tasarruf yapayım? Ya ben bu iktidarın peşine gidemeyim. Benim bu iktidarın peşine gitmem için benim boynuma ip bağlayıp deli diye beni sürüklerler ya. 10 bin lira emekli maaşı alanı. Önce o saraydan başlayacağım. Diyanet İşleri Başkanı'ndan başlayacağım.
Ali Erbaş'tan.
Bak Ali Erbaş'tan.
Tesisler yapıyorlarmış Amerika Birleşik Devletleri'ne. 90 milyon dolar.
Kim gidecek?
Diyanet yapıyormuş, diyanet.
Diyanet.
Havuz bile yapmışlar.
Allah istesin derim. Allah istesin derim. Allah'a emanet.
Zaten söylediğiniz gibi ekonomi durumu öyle yani. Mesela bayramlar çıktı. Memlekete doğru gidecektik, arabalar yok. Arabamız var ama ekonomiden durumu olarak giremiyoruz, evet.
Otobana giremiyorsun, gidemiyorsun. Paralı yolu kullanamıyorsun.
Evet, paralı yoldur.
Köprüden geçemiyorsun.
Evet, bir de mazot da pahalı efendim.
Köprüden
Evet, köprüden de pahalı zaten. Geçemezsin ki. Ücreti oluyor hepsi. Ama hepsi maddi durumda, asgari ücret de malum.
memleket.
Doğu efendim, Diyarbakır.
Buraya çalışmaya mı geldin?
Evet, karayollarda çalışıyorum efendim. Ben de gurbetçiyim yani.
Yeni mi geldin?
Evet, 1,5-2 aydır buradayım yani. Buradayım.
Mesela buradan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Bursa'ya otobüs bileti ne kadar?
Evet. 1,5 efendim.
1,5, 1,5, 1500 lira.
1500 evet. Evet, 1000 TL de yoldan yersen oldu 2500.
Ya bir dakika öyle demeyelim.
Evet.
4 kişilik ailesin.
Evet, evet, 4 kişi kardeşim oluyor, kardeşim oluyor kendisi yani çalışıyoruz evet.
6000 lira. Mesela 6000 lira.
Evet.
2000 lira da yedin 8000 lira.
Evet.
17 bin lira maaş alıyorsun.
Evet.
Geriye kaldı 9000 lira.
Sıfır elde sıfır. <laughs> Öyle yani efendim.
Nasıl olacak peki böyle?
Valla bu ekonomi yani bir çaresi çıkmasa yani öyle öyle giderse hepsi gitti yani.
Yani
O biçim hastaneler var. Otel konforunda.
evet, evet, evet Hasan.
Ama vatandaş da
Ama ücretli mesela bir hastalığım vardı. Ameliyat olacağım dedi, 30 bin TL gidemedim. Özel hayat hastanesi var ya.
evet.
Evet, bir giriş yaptım, bir çıktım.
Hastaneler ücretsiz değil mi? O normal devlet hastanelerine gidemiyor musun?
Efendim devlet hastanesine gidiyorum da mesela diyor ilaç veriyordu 2 ay sonra 3 ay sonra gel.
Randevu.
Evet veriyor abi. Şimdi özel ölelim mi diyorum işte.
O zamana kadar ölelim mi diyorsun ya?
Yani biz de onu demek istiyoruz. Özel hastaneye gittim, bir girdim bir çıktım, 4-5 bin lira para gitti. Yani şimdi devlette de olsa ya onlar da çok iyi hastaneler ama zaman erteliyorlar. Bir ay, 2 ay, 3 ay. En son Ankara'ya girdim, iyi bir doktordu yani anladım. Dedi al bu ilaçları kullan, 3 ay sonra gel tedavine bakalım. Daha biz nerede 3 ay, arada 2 sene geçti, hala da böyle devam ediyoruz yani.
Öyle mi?
Tabii.
Peki kardeş, Diyarbakır'dan geldim dedin. Sen sözünü bitir, buyur, buyur.
Evet, evet. Bir de çalışmak lazım. Çalışmasak da boştur. Bir ay, 2 ay, 2 ayda bir şehirdeyiz yani Bursa, Ankara, İstanbul diyelim, Adana. Böyle gezelim yani yılın 9 ay dışarıdayız yani böyle.
Diyarbakır'da iş yok mu?
Diyarbakır'da iş var da yani şimdi tek en fazla bir kişi çalışırsın. 4-5 aileden zor çalışırsın.
Neden iş imkanı sunulmuyor, fabrikalar açılmıyor Diyarbakır'a?
Fabrika işte
Diyarbakırlar İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da yaşamak zorunda kalıyor.
evet efendim ben 12 yıldır kalıp ustasıyım.
Gurbettesin.
Evet, yok kalıp ustasıyım. Yani ayrıca inşaat ustasıyım da. Ben 10 yıldır çalışıyorum, bir gün sigortam içeride yok. Diyarbakır tarafında yani ya. Çalışıyorum hiç biz ama buralarda sigorta var yani batı taraflarda.
Yok yok, şöyle diyorum, anladım ben senin.
Evet.
Yani yaşanan bir skandaldan, sıkıntıdan bahsediyorsun.
Evet. İşte biz de oradan böyle gurbete çıkmamız lazım hani.
İşte memleketinde iş imkanı olsa gelir misin?
Yok yok gelmezdim efendim.
Ne işin var diyorsun yani.
Tabii ne işim var? Orada da İslam çalışsam da tamamdır, bana yetiyor yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kardeş, yollarımız var biliyorsun.
Evet.
Böyle şahane. Havaalanları o biçim.
Evet.
Ondan sonra deniz otobüsleri, hızlı trenler. Vatandaş bunları kullanabiliyor mu? Maddi imkanı yeterli mi?
Bence yeterli abi, kullanabiliyorlar.
Sen kullanabiliyor musun?
Ben kullanabiliyorum.
Uçağa bindin mi hiç?
Yok, uçağa hiç binmedim abi. Hiç kendi özel arabam var.
Neden bilmedin?
Kendi özel arabamla yolculuk yapmaya çalışıyorum.
Yurt dışına çıkabildin mi?
Yok, yurt dışına çıkamadım hiç.
Yurt dışı biletlerinin ne kadar olduğunu biliyor musun?
Hiç haberim yok abi. Artık vizyonumuz öyle küçülmüş ki abi. Ancak Türkiye'de başka bir şehre gitmeyi abi kendimize tatil olarak sayıyoruz biz.
O zaman ekonomi pek iyi değil.
Ekonomik iyi değil abi. Ben onun lafın gelişi söyledim de ekonomik yani buradan en fazla ben Yıldırım'da oturuyorum, Karapınar'da kent meydanına gelince kendimi lüks yaşamış gibi hissediyorum abi.
Bırak yani başka şehire falan
O zaman sen
Başka
gitmeyi.
bir dakika, Nilüfer'e gidince o zaman sen kendini Avrupa'da zannediyorsun.
şehri bırak abi. Oo, elit kesim abi. Oraya zaten ne zamanlara gidebiliyoruz abi.
En son İstanbul'a ne zaman gittin mesela?
Hiç gitmedim desem hayatımda inanır mısın bana?
Ciddi misin?
Sana yemin ederim abi.
Nasıl oluyor bu hani maddi imkanın iyiydi?
Abi o lafın gelişi o ya. Şimdi sözlere bakarsan abi dışarıdan her sorduğun gence ve insana ekonomi nasıl dersen iyi derler abi. Ama sor cebinde ne kadar paraları var, ne yapabiliyorlar. Dediğin gibi yurt dışına. Ben Karapınar'da oturuyorum abi, buraya gelmişim kendimi gezmiş gibi hissediyorum. Nilüfer'e gidince kendimi tatilde gibi hissediyorum abi.
Avrupa'da gibi.
Yani vatandaşın ekonomik düzeyinin iyi olması, cebindeki paranın kıymetli olması, sen buradan İstanbul'a gidebiliyor musun? İstanbul'a gittiğinde eşinle dostunla yemek yiyebiliyor musun? Geldiğin zaman kafanı kaşı eyvah biz paraları kaybettik, kaptırdık, para kalmadı demiyorsan o zaman zengin adamsın.
Abi ekonomi ben sana şöyle anlatayım. Biz ne zaman bir şeyler harcarken veya gezerken maddi hani ay sonu düşünmeden harcayabiliyorsak paraları o zaman ekonomi rahattır abi. Ama biz paramızı maaşımızı alıyoruz. Bir hafta sonra hani ne yiyip ne içeceğimizi düşünerek hareket ediyoruz. Hiçbir şey kendi özgür hür irademizle gidip canımız bir şey çekince harcayamıyoruz abi yani.
Sen bunu kendin için de söylüyorsun.
Ben kendim için de söylüyorum abi.
Karpuz alabildin mi?
Yok abi nerede karpuz alıyoruz ya?
Olur mu ya? Bayram geçti. Bayramda karpuz da mı alamadın?
Yok abi bayramda itler gibi çalıştık, millet tatil yaptı, ben kasabım abi, bayramda çalıştım full.
3-5 kuruş ekmek parası kazanayım.
Yani sırf abi onun için yaşıtlarım hepsi gezmelere gidiyor, tatillere gidiyor abi. Ben sırf evime ekmek götürebilmek için, daha rahat yaşayabilmek için abi.
Kurban kesebildin mi?
Yok abi kesemedik abi.
Ama ya kurbanı kestin ya sonuçta kasap.
Niye kesemedin? Kurbanı el alemin kurbanını kestin.
El alemin kurbanını kesiyoruz, kendimize kurban kesemiyoruz.
Kendi kurbanı kesemedin. Neden?
Aynı aldığımız paralar borca gitti abi, hep kredi borçlarına.
Neden? Ailenle beraber mi çalışıyorsun?
Ailemle beraber abi, aileme bakıyorum, babam vefat etti abi.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun abi.
Kredi borcu var diyorsun. Ne kredi borcu var? Ev borcu mu?
Yok abi nerede, keşke evimiz olsa da kredi borcu olsa abi.
Sakın öyle bir şey hata yapayım deme. 1 milyon lira kredi çekiyorsun kamu bankalarından. Sen geriye 5 milyon lira ödüyorsun 120 ayda. Sakın öyle bir hata yapayım deme.
Abi öyle bir imkanlarımız da yok abi.
Yok, sakın öyle bir hata yapayım deme yani. Sakın.
Yok abi öyle bir düşüncemiz de yok. İşte abi aldığımız maaşlar yetmiyor. İşte biz de hani ihtiyaç kredisidir, mihtiyaç kredisidir.
Öyle mi?
Tabii abi eksi hesaplardayız.
Onları ödeyebiliyor musun?
Abi anca kurbanda çalıştıklarımızla onları ödedik. Sıfıra sıfır elde var, gene sıfır yani.
Borçlarını bitirdin mi faiz müesseselerine?
Abi gene kaldı 5'e 10 milyar arası borcumuz kaldı gene. O kadar çalıştık gene borcumuz kaldı abi.
Ciddi misin ya? Allah kolaylık versin sana vallahi.
Allah razı olsun abi.
Merhabalar.
Merhaba.
Biliyorsunuz Türkiye 30 yıl öncesinden 30 yıl sonrasına baktığımızda yollar, havaalanları, işte deniz otobüsleri, hızlı trenler falan modern bir ülke oldu. Vatandaş bunları kullanabiliyor mu? Siz kullanabiliyor musunuz?
Hayır, kullanamıyoruz. Tamam, şey olarak, görünüm olarak, yani fiziki olarak bir canlılık olmuştur. Ülkenin imkanları kullanılarak ve yurt dışından krediler alınarak, özel sektöre milli değerlerimiz satılarak İpotek altına verilmiştir. Şehir hastaneleri yapılmıştır. Özel sektöre 50 seneliğine, 49 seneliğine kiraya verilmiştir. Ama 49 sene sonra yap işlet devret modeliyle enkazı bize kalacaktır. Ve bunlara hasta anlaşması yapılmıştır. 5000 hasta mesela günlük. 4500 tane geldim veya 4000 tane geldim, 1000 tanesinin parası hazineden ödenmektedir. Ülkenin alt kesimini sömüren kodamanların, yandaşların menfaatleri için bunlar özel sektöre ipotek ihale edilmiştir.
Evet. Peki bey amca, biz milletimiz...
Ve yerli, müsaade et buyurun, yerli üretici bu anda bastırılmıştır. Yani ihracat destekleneceğine ithalat desteklenmiştir ve yerli tüketim öldürülmüştür.
Peki bey amca
Et artışı olacak ki et ucuzlasın.
öldürülmüştür. Aynen. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum.
Tarım artışı olacak ki tarım ürünleri düşsün.
Biz ucuza yiyelim.
Enflasyonu bu yanlış politikalar körüklemektedir. Bunlar işin kolayına gidiyor.
Evet.
Hazineyi kendi iktidar saltanatları, hırsları için kullanmaktalar ve vatandaşın geleceğini kör etmekten ama ülkenin daha doğrusu bekası diyorlar ama ülkenin bekasına bunlardan daha çok zarar veren kimse yoktur.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim amca. Teşekkür ederim.
Olmamıştır yani.
Sağ olasın. Türkiye'de biliyorsun kardeş yani yaşın belki müsait olmayabilir ama 40 yıl öncesinde 40 yıl sonrasını değerlendirdiğimizde yollar, Avrupa'da olmayan yollar var. Hızlı trenler var, uçak var, havaalanları o biçim.
Var abi.
Vatandaş bunları kullanabiliyor mu rahatlıkla?
Tabii kullanıyor abi. Eğer karşıdan karşıya geçmek için ya da buradan İstanbul'a gitmek için ben 500 lira 600 lira köprü parası vereceğim diyorsa kullanabiliyor.
Var mı işte vatandaşta bu para? Asgari ücretli, emekli bu parayla yani maaşınla bugün Çanakkale Köprüsü'nden geçebilir mi?
Demek ki var. İşte demek ki var.
Kurban kesemediği için söylüyorum.
Yok şimdi şöyle söyleyeyim abi. Benim görüşüm demek ki var. Diyeceksin ki neden var? Bu adamlar 23 senedir bizi yönetiyor. İyisiyle kötüsüyle kimisini biz kabul ediyoruz, kimisini itiraz ediyoruz. Ama yaptığımız tek şey oturup bir yerlerde 4-5 arkadaş lak lak yapmak, sosyal medyadan yazmak. Ben bugüne kadar bir tane görmedim ki esnafa zarar vermeyelim, hiçbir yere yakıp yıkmayalım ama çıkalım sokağa tepkimizi verelim diyen insanı.
Yok.
Biz böyle olduğumuz sürece demek ki bizde her şey var. Kopardıkça koparırlar. Bu kadar basit.
Yani ne demek istiyorsun kardeş? Bir açalım bunu.
Yani
Biraz açalım.
Açalım abi. Tam olarak nasıl açayım sana?
ben atasözünü anımsatayım sana.
Yani
Sen eşek kalmaya razı olduktan sonra
Aynen öyle.
sana semer vuran
Şimdi yol var diyoruz ya. Evet. Madem yol var dedim, ben sana ondan bahsedeyim. Çin'de dünyanın en uzun yolunu yapıyor adamlar. Bizim yaptığımız otobanın 1/4 fiyatına. Biz diyoruz ki otoban yaptık. Ya 1/4 fiyatına adam dünyanın en büyük otobanını yapıyor. Nasıl biz bu fiyata yapıyoruz?
Nasıl oluyor bu iş?
Tren mesela.
Tren de aynı şekilde abi. Biz toplu taşımaya diyoruz ki işte özen gösterelim, hani şey yapmayalım, kendi arabamızı kullanmayalım, toplu taşımaya binelim. Tamam abi binelim toplu taşımaya da nasıl bineceğiz? Ben mesela mültecilerden aşırı derecede dert yanarım her zaman. İnsanlara da şöyle anlatırım. Biz 85 milyonuz değil mi? 85 milyon insanız.
85 milyon derken parantez açayım, sen sözüne devam et. Bu 85 milyonun aşağı yukarı 50 milyonu 5 tane batı şehrinde yaşıyor. Anadolu tamamen insansızlaşmış durumda.
Yok, ben tam olarak şundan bahsediyorum. Şimdi 85 milyon tane insan var.
Yok, ben hatırlatmak için soruyorum.
Biz günlük birer tane ekmek yemek zorundayız. Günlük 85 milyon tane ekmek üretiyoruz. Getirdik dışarıdan 11 milyon adamı. Ama hala 85 milyon tane ekmek üretiyoruz. Senin ekmeğini mi alacak, benim ekmeğimi mi alacak? Hangimizinkini bölecek?
Bizim adam nerede ya?
Tamam ben böldüm şimdi yarısını ver. Ama ben doymuyorum.
Ya abi çeken yok muydu?
Doymuyorum artık ya. Yarım ekmek bana yetmiyor.
Hayır, sen çekiyorsun ya.
Benim bir tane yemem lazım.
Evet, evet kardeş bir saniye.
Benim enflasyon diyoruz mesela. Herkes şikayetçi. Bundan 5 sene önce, 6 sene önce yanlış hatırlamıyorsam 1600 ile 2000 arası falan da asgari ücret. Keşke o zamana gitseydik. Niye ben 200 lira veriyordum, 300 lira veriyordum ev kirası. Bak şu hastanenin arkasında bir otel odasında kalıyorum. 18 metrekare. 9,5 lira para veriyorum.
Şu anda.
9,5 şu anda. Öğrenciyim burada. Dil eğitimine geldim ben. Almanya'dan geldim. Hele bizim oradaki salaklar hala buradakilere oy veriyor ya. Lan Avrupa'da götünü kurtarmışsın. Türkiye'deki adamın derdini bilmezsin. İşte ülkenize sahip çıkın. Lan biz zaten ülkedeyiz. Sen gel de sen sahip çık. Temsili.
Mesela bir şey söyleyeyim kardeş, Almanya'dan geldim diyorsun.
Evet abi.
Biraz önce bir vatandaşım biri diyor ki bir arkadaşım Almanya'dan 150 euroya İstanbul'a geldi diyor. 30 bin liraya İstanbul'dan Almanya'ya gitti diyor. Yani bilet fiyatından bahsediyor.
Bilet fiyatı olarak abi şu şekilde uçak firmaları şöyle yapıyor.
Dikkat çekiyor.
Yazın sen Türkiye'ye gideceksin. İlla ki gideceksin. Bilet fiyatı yüksek olursa gitmezsin. Sen 3 liradan al bileti. Çok affedersin eşek gibi diyor zaten geri dönecek bu adam. Şimdi 3 tabii şimdi 3 liraya verelim de diyor.
Seni bir öpeyim ben.
Sen dönerken 30 lirayı zaten mecburen alacaksın. Başka çaren yok.
Almanya'da mı yaşıyorsun kardeş?
Almanya'da yaşıyorum. Hagen'da yaşıyorum.
Döneceksin.
Tabii döneceğim. 3 ay buradayım.
Nasıl görüyorsun oradan bakınca?
Abi Almanya
Almanya kıskanıyor mu bizi abi?
aşırı kıskanıyor.
Nasıl kıskanıyor bir tarif eder misin?
Bir arkadaşım vardı Alman. Ben dedi Türkler kadar dedi çalışkan ama Türkler kadar gerizekalı birini görmedim dedi.
Alman dedi bu.
Alman dedi abi.
Evet. Niye?
Zoruma gitti niye böyle dedi.
Sordun mu?
Tabii sordum. Düşün dedi ya hani sizi ülkedeki insanlar sizi yönetiyor ama diyor siz takım tutar gibi tutuyorsunuz. Bunun AKP ile CHP ile MHP ile alakası yok. Benim babam olsa aynı. Baştaki çok affedersin çalıyorsa vuracaksın abi tokadı. Yani senin cebindekini çalıyor, benim cebimdekini çalıyor. Şimdi Almanya'dan bakınca nasıl görüyorsun dedi.
Evet.
Almanya bizi kıskanıyor mu dedim. Şimdi bazı bizim oradan gelen gurbetçiler var. Ya orada diyor 1200 euro diyor ev kirası. Doğru. Sen müstakil villada yaşıyorsun. Doğalgaz parası da içinde 1200 euro. Aa, ben çarşının girişinde oturuyorum. 2+1 ile oturuyorum. 550 euro para veriyorum abi.
Şimdi 1200 euro bir şey, normalde bir vatandaş fabrikada Almanya'da çalıştığı zaman ne kadar maaş alıyor?
Evet.
O maaş ona ay sonuna kadar yetiyor mu?
Abi orada şöyle bir olay var. 1900 euro para yatar.
Ama bu çıplak maaş. Orada hani buradaki AGİ falan olaylar var ya, onlar farklıdır.
Çocuk parası bilmem ne şu bu.
Tabii tabii onlar başkadır. Hiç kimse 1900 euro almaz. İkimiz de gideriz biz 1900'den işe gireriz. Ben evliyimdir, o bekardır. Bekardan daha fazla vergi kesilir.
Evet.
Ben 3000-3500 euro para alırım. Bu adam 2000-2200 euro para alır. Şimdi buradan oraya gidip de ben aç kaldım diyen adam yalan söylüyor. Buradan oraya gidip de işte siz burayı kıymetini bilmiyorsunuz diyen adamlara ben tam olarak şunu söylüyorum. Benim işim mobilya. Bir gün bizim Türklerden biri dedi ki kafayı mı yedin dedi, niye geri dönmüyorsun dedi. Biz dedi gitmeye çalışıyoruz, sen geldin. Adam evini 450 bin euroya almış. Tam 450 bin euro. O zaman euro 10 liraydı. Abi dedim bugün çocuğunu kaçırsalar evi 200 bin euroya satar mısın? Dedi satarım, niye satmayayım? Sat abi dedim git. O zaman da buradaki evler 150-200 bin lira civarı. Şimdiki gibi milyonlar değil. Git abi. Madem o kadar iyi Türkiye, Almanya o kadar batmış. Evini sat, 2 milyon parayı cebine koy. Git dükkanını aç, araba al, ev sahibi ol. Burada elemansın, orada patron ol. Niye gelmiyorsun abi Türkiye'ye? Türkiye bu kadar iyi, Almanya o kadar kötü, niye gelmiyorsun?
Kurulu düzenleri var abi.
Abi neyi var? Ben ona çok affedersin bunu belki yayınlayamazsın da ben ona yüzüne de söyledim. Lan pezevenk dedim, fabrikan mı var? Girmişsin fabrikada çalışıyorsun. Ne düzeninden bahsediyorsun bana? Yani ne düzeni? Burada işçisin, orada patron olacaksın. Hiç alakası yok. Ben Almanya'ya sonradan gitmiş bir insanım. Mevzu para değil. Bak asla para değil abi.
Mevzu
Adamlar her şeye sesini çıkarabiliyor. Her şeye.
itiraz edebiliyor.
Her şeye itiraz.
Tepki gösterebiliyor.
1.04'tü yakıt ben gittiğimde. 7-8 centlik bir artış oldu. Ertesi gün kimse işe gitmedi. Hiç kimse. Kullanmadı arabasını.
Bu memlekette Kurban Bayramı'ndan çıkalı 3 gün oldu. Emekliler Kurban Bayramı'nda maaşları dağıtılamadı, gıkını çıkartamadılar.
Abi çıkartamaz.
Her gün zam geliyor, gıkını çıkartamıyor hiç kimse.
Benim ailem için de geçerli. Eski insanlar için söylüyorum. Hani
Nazım Hikmet'in bir şiiri var biliyor musun? Koyun gibisin kardeşim.
işte kafasız demek istemiyorum da herkes tutturmuş eline bir din sopasını.
Kabahatin çoğu senin diyor.
Ben herkese şunu sormak istiyorum. Baştaki ister ateist olsun, ister PKK'lı olsun, ne olursa olsun. Adam namaz kılıyor. Ben de öldüm, o da öldü. Ahirette bana şunu mu diyecekler ya? Ya Ahmet namaz kılıyordu, sen oyunu ona verdin, gel seni cennete alalım. Allah bizi attan ottan ayırmış, akıl vermiş, akıl. Bana ne senin kıldığın namazdan, bana ne senin ettiğin küfürden. Ben kendimden sorumluyum.
Hazreti Ali radıyallahu anh şunu söylüyor. Devletin dini adalettir diyor.
Bizde adalet var mı abi?
Adalet benim kaynanamın ismi.
Adalet var mı bizde? Reis Sedat Peker'in bir açıklaması vardı ya, adamı kaçırdılar. İşte uyuşturucu dediler, polisle dağıtıyorlar diye.
Süleyman Soylu'yu darmaduman etti hani.
Evet evet. Ama bak polisle dağıtıyorlar dedi. Çoğu inanmadı. Yok işte AKP'yi karalıyor diye.
Görüyoruz şimdi işte.
Ama 2 hafta sonra Adana'da polisler yakalandı. İnanmayan açsın internete baksın ya.
Evet. Ayhan Bora Kaplan var işte kardeş.
Polisin polis arabasının polis bagajında uyuşturucu çıktı.
Ayhan Bora Kaplan var. Bundan 10 yıl önce otoparkçılık yapan adam şu andaki durumu belli. Süleyman Soylu'yla fotoğrafları olan bir adam bu adam.
Şimdi biz bunları konuşuyorken, biz görüyorken birileri görmüyorsa bunlarda at gözlüğü vardır. Çok affedersin, bir yerlerimizle yırtsak bu ülkede bir şey değişmez abi.
Münafık ve riyakar bir toplum mu var Türkiye'de?
Münafık ve riyakar bir toplumu var. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ama insanları dinden, ben bu arada eskiden çok dindar bir adamdım. Kur'an da okurdum. Allah belamı versin, son 5 senedir camiye gitmiyorum. Bir arkadaşım bana dedi ki seni dedi Almanya bozmuş dedi. Cuma vakti. Şurası falan cami, hani bir 50-100 metre mesafemiz var. Niye dedi camiye gitmiyorsun dedi. Bak yukarıda Allah şahit gidemeyeyim gideceğim yere. Bak dedim birazdan cevabını verecek dedim. Daha vaaz veriyor hoca. Vaazı bitti. Arkadaşlar Ankara'daydım. Arkadaşlar dedi Etimesgut'taki Kur'an kursumuz için dedi yardım toplanacak. Siz gördünüz mü?
Aynı Diyanet Amerika'da ne yaptı söyle.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Çok doğru bir saptama yapıyorsun. Dikkat çekiyorsun. Hatırlatma yapayım. Belki görmüşsündür. Birleşik Devletler'de Diyanet 90 milyon dolar para harcamış bir tesis yapıyor.
Binamız var.
İçinde havuzu bile var.
Binamız var.
Kimin paralarıyla yapılıyor kardeş bunlar?
Abi biz tasarruf edelim. Emine Erdoğan 40 bin dolarlık çanta taksın. Biz tasarruf edelim. Diyanet İşleri 18 milyonluk arabaya binsin. Sonra Allah'ın kulu hiç kimse kimseden üstün değil ya. Bir tane şeyh çıksın işte bir cemaat lideri olsun.
30 milyon euroluk liralık arabaya binsin.
Ben hep şunu söylüyorum.
Cemaatin elemanları da arabanın peşinde sünnet çocukları gibi koştursunlar.
Bizim en büyük sorunumuz şu abi. Bak en büyük sorunumuz.
Kula kul olmak.
İzleyin televizyonları falan. İster Erdoğan olsun ister Kılıçdaroğlu olsun hiç fark etmez hangi parti olduğu. Lider geliyor ya adamlar böyle. Lan oğlum babanın karşısında bir kere durmadın öyle ya. Babanın karşısında bir sefer böyle durmadın. Elin adamından sırf 3 kuruş kâr edeceğim diye kendi çıkarların doğrultusunda sen karakterini satıyorsun. Sen şerefini satıyorsun. Sen kendi karının yüzüne nasıl bakıyorsun erkeğim diye ya. Çocukların yüzüne nasıl bakıyorsun? Ben babamı göreceğim. Babam bu şekilde duracak televizyonda. Başbakan olsun, cumhurbaşkanı olsun, kim olursa olsun yanında böyle duracak. Sonra bana gelecek oğlum nasılsın diyecek. Derler adama.
Ağzına sağlık kardeş.
Derler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.